İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşımızın gönderdiği 9. sınıf fizik madde özelliklerinde hacim konusuyla ilgili bir sorumuz var. Sorumuz şu şekilde. Dikdörtgenler prizması biçimindeki üstü açık şekildeki kutunun boyutları 8 santim, 16 santim ve 24 santim. Şekildeki kutunun dış yüzeyi mavi boya ile boyanacaktır. Burada dikkat ederseniz şu üstü açık arkadaşlar. Üstünde yüzey yok. Boyanın kalınlığı 2 santim olduğuna göre kullanılan mavi boya kaç santimetre küptür? Burada yüzeylere dikkat edersek şu ön yüzeyden, yani burası kaç? 16 çarpı 24 santim ebatlarında. Bundan kaç tane var arkadaşlar? 2 tane. Şu yan yüzey var. Bakın. Yan yüzey. Yan yüzeyde 8 çarpı 24 ebatlarında. Bundan da kaç tane var? 2 tane var arkadaşlar. Bir de bunun taban alanı var. Tabanı. Tabanından kaç tane var? Ebatlar nedir? 8 çarpı 16 ebatlarında bir tane var arkadaşlar. Dolayısıyla bu yüzeyleri bulup bizim hacim dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Hacim taban alanı çarpı yükseklik. Burada taban alanı dediğimiz şey bu şeklin dış yüzeylerin alanı arkadaşlar. Yükseklik ise boyanın kalınlığı. Boyanın kalınlığını yükseklik, taban alanı olarak da cismin yüzey alanı olarak alırsak ne yaparız? Soruyu çözmüş oluruz. O zaman yazarsak S yani yüzey alanı neye eşittir? 2 tane ne var arkadaşlar? 16 çarpı 24 var. Artı 2 tane ne var arkadaşlar? 24 çarpı 8 var. 24 çarpı 8'lik yüzey alanı var. Artı bir tane de ne vardı? 8 çarpı 16'lık yüzey alanı var arkadaşlar. Yine buradan S eşittir yazarsak şurası ne olur? 768. İkinci kısım ne olur? 384. Dördüncü yüzeyde arkadaşlar ne oluyor? 128 oluyor. 128. Toplarsak 1280 santimetre karelik bir yüzey alanı ediyor arkadaşlar. O zaman boyanın hacmi V boya eşittir 1280 çarpı 2'den eşittir 2560 santimetre küp olarak buluruz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.